Arkadaşlar merhaba. Siz bu videomu izlerken, daha doğrusu bu videomu ben çekerken siz aslında TOGG'la ilgili çektiğim videoyu izliyorsunuz. Saatleri denk geldi. Arkadan izleyenler, yorumlar vesaireler geliyorlar, görüyorum. Ama ben izlediğiniz videoda söz verdiğim diğer aracı çekiyorum şu anda. Bu arabayı da arkadaşım dediğim gibi henüz yeni teslim aldı. Daha araba 300 kilometrede ama sağ olsun al çek dedi. Ben kullanmadım daha sen kullan dedi. Hatta öğrendiklerini de bana gösterirsin dedi. Dolayısıyla şimdi karşınızda BMW 230e Plug-in Hybrid xDrive. Arkadaşlar bu araba bir MPV. Bu ne demek? Bir şehir içi aile otomobili. X1 platformunda üretilen bir araba ancak ondan biraz daha alçak, biraz daha kısa. Bu sebeple şehir içini sürüşlerini daha kolaylaştıran bir araba. Evet, bagaj hacmi kısa olması sebebiyle arabanın biraz daha düşük. Ancak şehir içinde de kullanan aileler için bagaj hacminden çok aracın rahat park edilebilmesi, konforu, iniş binişinin rahatlığı gibi konular gündeme geliyor. Bu araba gördüğünüz üzere X-Line paket, arka camları karartılmış, panoramik sunroofu var. Ön tarafta şarj portu var, arka tarafta benzin girişi var. Şu sağ arkada gördüğünüz. Run on flat lastikleriyle gelmiş Hankook'un 205 60 17. Lastiklerin konforuna içeride gireceğim. Şimdi şöyle ayağımızla açıyoruz. Evet, bagaj hacmi 410 litre. Bu bagaj hacmi yeter mi? Kime yeter? Buna siz karar verin arkadaşlar. Bagaj tamamen göreceli bir şey. Altta sadece şöyle yangın tüpünün sığacağı ya da şarj kablosunun şurada ileride görüyorsunuz sığacağı bir yer var. Bunun dışında bir de şurada göz, buralarda askılıklar, poşet asma şeyleri var. Arka bagajımız bu kadar. Yukarıda arabada anahtarsız giriş çıkış olduğu için hem bagaj kapatma hem de direkt arabayı kilitleyip uzaklaşma düğmesi var. Bagajı ayağımızla açtığımız gibi bagajı ayağımızla kapatabiliyoruz. Uyarı verdi, uzaklaş diyor ve kapandı. Şimdi aracın dışında baktığınız zaman böyle minik şirin bir araba gibi gözüküyor. Ama içi öyle değil. İçi gayet güzel, gayet geniş. Bunların hepsini biraz sonra deneyimleyeceğiz. Şurada bunun plug-in hibrit olması sebebiyle şarj portunu da açalım, gösterelim. Elektrikli bir kapak değil, AC girişi var. Elle açıyoruz ve kapatıyoruz. En sevdiğim özelliklerinden birisi BMW'nin artık uzun yıllardır diyebiliriz. Yeni nesillerinin tamamında var. Araç anahtarla yaklaştığınız zaman kapıları açıyor. Herhangi bir şekilde dokunmanıza vesaireye gerek yok. Şu an uzaktan zaten arabanın etrafında olduğu için zaten kilitlememişti ama şu an böyle bas çektiğim zaman direkt kapının açık olduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi arka camlar karartılmış. Buralarda yumuşak bir deri var. Buralar sert. Tam sert plastik değil ama sert. Güzel şöyle görseller yapmışlar arkadaşlar. Kapı gözleri var. Bardak, su şişesi vesaire koymak için. Ön koltuk bana göre ayarlı ama biraz daha bu ön koltuğu ileriye alabilirim. Tam bana göre değil. Birazcık daha ileride olabilir. Arkada bu kadar bir mesafem var. 1.85 boyundayım biliyorsunuz artık. Burada koltuklar ileri geri gitmiyor çünkü Arkada bagajda piller olduğu için koltukların ileri geri şeyi kaldırılmış. Güzel bir hem okuma lambası hem ceket askısı hem tutamaç dediğimiz şey var. Bunu da şimdi hemen klasik ceketimi çıkartırken dışarıdan buraya nasıl asıyoruz bunu da göstererek geçeceğiz. Şunu da göstereyim. Bir kol dayamamız da var. İçinde bardaklık yerleri olan plastik. Bagaja buradan bir erişim yok. Şu aradan biliyorsunuz bazen BMW'lerde oluyor. O erişim yok ama koltuk sırt ayarları bakayım var mı? Evet, koltuk sırt ayarı var arkadaşlar. Bakın şurada bir ipçik var. Küçük. Şu. Şunu çektiğiniz zaman ufak herhalde 4-5 derece kadar yatıyor. Gayet bu da güzel bir şey. Evet, şimdi dışarı çıkalım. Ceketimizi asmayı deneyelim. Bakalım bildiğimiz klasik geleneksel araç konforundan herhangi bir ödün verilmiş mi? Attık. Elimizi astık. Gayet güzel. Evet, şimdi arabaya bineceğiz. Sürüşümüze geçeceğiz. Şöyle aracın ön tarafında bir göstereyim. Koltuklar gayet güzel. Çok spor. Yanlardan falan kavramaları bayağı iyi. İçteki eşya gözleri, bunların hepsini buradan hazır binmemişken çekeyim. Şu X1'den tanıttığım size telefon şarj ve telefon tutma yeri, USB-C çıkışları. Bunların hepsi aynı. Ön kaputu açmak istiyorsanız buradaki kolu iki kere çekiyorsunuz. Onu gösterelim. Direksiyon kolonu ayarı elektrikli değil. Bunu gösterelim. Hafızalı koltuk var. İki hafızamız var. Bunun dışında ben son sürdüğüm test X1 plug-in hibrit arabadaki gördüğüm donanımlarla bunun donanımını birazcık kıyaslayacağım. Bana göre eksik olanları size aktaracağım. Şimdi sürüşümüze geçiyorum. İçeriden artık çekeceğim. Arkadaşlar, normal çalıştırmamız bildiğiniz üzere start stop'la çalıştırıyoruz. Vitesi bir kere çektiğimiz zaman D'ye alıyor. Tam elektrikli bir araba olmadığı için şu klimayı kısacağım. Şimdi biliyorsunuz tam elektrikli arabalarda D'ye aldıktan sonra görünüyor mu? Şöyle bakın. D'nin yanında bir de B yazardı. Bu arabada D'nin yanında L yazıyor. Bu sanıyorum ki low traction dediğimiz işte düşük tutunumlu veya öyle tahmin ediyorum arazilerde kullanacağınız şey. Şimdi D'deyken şu an tam elektrikle çalıştı arabamız. Hemen şuradan bir göstereyim size şunları başlamadan. Ne diyor? İşte sağda şu an bataryamızın işte %50'si gibi dolu, 41 kilometre diyor. Sol tarafta benzinimizin de yarısı gibi dolu, 355 kilometre total menzil veriyor. Şimdi yine şuradan bahsedeyim. Hemen böyle geçelim. Adım adım gidelim madem. Bu biliyorsunuz elektrik destekli bütün BMW'lerde artık logonun etrafında mavi bir şerit var. İşte jant kapaklarında var. Ön kaputtaki şeyde var. Arka bagajdaki logoda var. Hemen X1 ile kıyaslayarak gideceğim. Bu araba X-Line. Görmüşsünüzdür. Direksiyon arkasında kulakçıklar yok. Bunun eksikliğini hissettim. Niye hissettim? Araba gitmediği için ya da işte buradan müdahale etmem gerektiği için falan değil. Alışmışım. Arabanın benzinli motoru olduğunu bildiğim için burada bir boost modu olur diye elim gitti. Baktım ki yok. Ondan sonra Harman Kardon yok bu arabada. İlk gördüklerimi söyleyeyim size. Ve devam edeyim. Devam ederken de aklıma geldikçe söylerim. Şimdi şunu göstereceğim. Araba D'deyken şu an tam elektrikteyiz. D'deyken Tekrar çektim. Arkadaşlar aracın benzinli motoru çalıştı. Şu an arabamız tüm gücünü, bakın sağ altta da L1 yazıyor. Bunu normal D'deyken D yazıyor. Elektrikteyken zaten bir şey yazmıyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Şu an tahmin ediyorum 326 beygirlik bu arabanın 326 beygirinin ve sanıyorum 550 Newton torkunun tamamını kullanabilir pozisyondayız. Gerçekten çok keyifli hareketleniyor. Ben buraya gelmeden önce şey yaptım. Denerim arabayı diye benzinli motorunu da ısıttım ve sizlere hazır hale getirdim. Burada bir rotam var. Onu yine izleyeceğim. Ama onu izlerken şunu yapacağım. Arabanın, bu bir şehir içi arabası olduğu için arabanın size konforundan da bahsetmeye çalışacağım. Hemen hız uyarısını da kapatalım. Set tuşunu direksiyondaki basılı tutuyoruz. Bir kısa yol bu biliyorsunuz. Daha önceki BMW videolarımda da söylemiştim. Motoru ısıttım çünkü 0-100 deneriz. 0-100 denerken de araba daha yeni zaten. Yeni motora hem de bir de soğukken basmayalım gazına diye motoru ısıttım. Şu an motorumuzun sıcaklığı ile ilgili bir sıkıntımız yok. Biraz sonra imkan olduğunda onu deneriz. Direksiyonu acayip yumuşak. Bayıldım buna. Yani az önce bir Mercedes kullanıyordum. Buna rağmen arabanın direksiyonu çok yumuşak geldi. Run-on flat lastiklere gerçekten alışamadım. Hiçbir arabada alışamadım. Yani 2009, hemen üniversite hayatımı düşünüyorum. Tabii 2009'du herhalde. Arkadaşım bir tane 320 Cabrio aldı. Hasan'a da selamlar izliyorsa. İzliyorsayı da test etmiş oluyorum. Böyle selamlara geri dönenler izlediğini anlıyorum. 320 dizel Cabrio almıştı. Arabada run-on flat lastikler vardı. Acayip konforsuzdu. Dolayısıyla o gün bugündür 16 yıl oldu. Bunlar da evet konfor artıyor ama ben hala alışamadım arkadaşlar run-on flatlere. Bu arabada 17 inç jantlar var. Yanakları baya baya büyük. 60 yanak var. Konforu süper. Çukurlarda vesairelerde hiçbir şekilde arabanın içinde bir rahatsızlık vermiyor. Ancak böyle yüksek kasisler olur mesela. Denk gelirsiniz. İşte veya böyle kare gibi şeyler koyarlar. Yavaşlatıcılar koyarlar. Sonradan takılma yola. İşte genellikle site içlerinde falan olur. Onlar çok hissediliyor. Yani çok hissediliyor derken run-on flat'in işte o sert yanağına kadar etki ediyor çünkü. Onlar rahatsız. Yani her arabada rahatsız onlar. O yüzden run-on flat'leri ben bu arabayı sürsem büyük ihtimalle sökerim. Çünkü araba acayip konforlu. Sadece belli başlı durumlarda o konforun gittiğini hissediyorsunuz. Şeyden bahsedeceğim size. Direksiyon konforundan bahsediyordum. Direksiyon konforu muhteşem. Şehir içi arabası için gerçekten süper kullanışlı olmuş. Dolayısıyla da hani neden bu arabanın MPV olduğunu böyle hatırlatır tarzda olmuş. Direksiyon hani bazı şeyler yapıyorlar işte tek parmakla falan filan. Gerçekten tek parmakla sürülür bu araba. Onu hatta ilerlerde gösteririm. Dediğim gibi arabanın konforuna hiç diyecek bir şey yok. Performansını ben bir sefer denedim. Acayip gidiyor. Onu da biraz sonra gösteririm. 0-100 yaparız yapamayız onu bilemiyorum şu an ama genel olarak arabanın hissiyatı, şu kasislerden geçişi falan muhteşem. Evet, bu daha önce biliyorsunuz bunların bir de grantları vardı.
Daha büyüktü o arabalar. Daha büyük olması sebebiyle hem bagajı hem arka koltuk hacmi daha yüksekti, daha genişti. Ama bu araba dediğim gibi şu an tam acayip bir şehir arabası olmuş. Arkaya işte çocuklu aileler çocuklarını çok rahat bebek koltuklarıyla, çocuk koltuklarıyla takıp oturtabilir. İki tarafta da Isofix var. Onun dışında çocuklar, çocuğu bırak yetişkin, ben az önce oturdum 1.85 boyundayım. Evet, ben şu an kendi koltuğumu azıcık daha öne alabilirim kullanırken. Bunun arkasına oturduğum için dizlerim değiyor gibiydi. Ancak normalde, normal bir ortalama diyelim, normal demeyelim, ortalama boylardaki insanlar için araç çok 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 geniş. Hiç öyle küçükmüş falan gibi düşünmeyin. Tavanı görüyorsunuz. Panoramik cam tavan var. Şunu açalım perdesine. Ne kadar geriye kadar gittiğini görün. Ben güneş vardı. O sebeple onu kapattım. İşte GoPro'yu ayarlamıştım. Ama şu an güneş gittiği için onu perdeyi arkaya kadar açabiliriz. Panoramik cam tavan değil, panoramik sunroof arkadaşlar. Hem yukarıya doğru hem geriye doğru açılabiliyor. Ancak GoPro takılı olduğu için şu an onu size gösteremeyeceğim. Bununla birlikte bu araba arkadaşlar internete bağlı. Artık yıllardır beklediğimiz, önemsediğimiz, özellikle elektrikli araba kullanıcılarının çok işine yarayan ancak günümüzde tüm araç kullanıcılarının çok işine yarayan bir şey oldu bu. Telefonla ulaşabiliyoruz arabaya. Artık BMW'de de Tesla'da olduğu gibi telefon anahtarı olarak cep telefonunuzu tanımlayıp anahtar taşımadan arabaya inip binebiliyorsunuz, çalıştırıp gidebiliyorsunuz. Hatta az önce arkadaşım çocuklarını işte bir yere götürmüştü. Ben geliyorum arabayı alayım dediğimde dedi ki ya ben işte açarım falan. Sonra dedi ya dur anahtar yanımda değil, ben sana açayım. Ama bu sefer dedik ya biz anahtar kullanmıyoruz artık. Anahtar kullanmamaya alıştık. Zaten Tesla kullanıyor. Tesla'da zaten kullanmıyordu anahtar. Şimdi bu arabada da Ömer artık cep telefonuyla sadece seyahat ediyor. Yani iki arabasına da şu an sadece cep telefonuyla binebiliyor, çalıştırabiliyor, içini soğutabiliyor, her ihtiyacını karşılayabiliyor. Anahtarlardan yavaş yavaş kurtuluyoruz. Şimdi bu arabada bir de ne var? Az önce bahsettim. B modu olmadığı için bu arabada adaptif regen var. Adaptif regen'de biliyorsunuz öndeki aracın hızına göre rejenerasyonu ayarlayıp ve aracın aküsünü şarj ediyor. İlk çıkarkenki şeyleri gösterdim zaten size. İşte gittiğim rotayı da az çok kestiriyorsunuz. Yine bakarız, yine söyleriz. Aracın menzilindeki düşüş de kıyaslamış oluruz. Şu an mesela önümdeki araç işte fren yaptığı zaman adaptif rejenerasyon çalışıyor. Şuradan şimdi size göstereceğim. Ayağım sadece gaz pedalının üzerinde. Bakın şimdi öndeki arabaya bir yaklaşayım. Şöyle hızlıca birazcık yaklaşayım. Sağdan bakın, öndekine yaklaştığım için hemen regen şuradaki adaptif olarak çalışıyor. Öndeki araba uzaklaştığı zaman bakın şu an hiç rejenerasyon yapmıyor. Çünkü rejenerasyon yapsa arabayı yavaşlatacak. Ben arabayı tekrar hızlandırmak için tekrar gaza basacağım. Elektrik ya da benzin neyse onu kullanacağım. Ona gerek olmasın diye tüketimi dengeleyebilmek adına böyle bir çok sevdiğim işte akıllı reküperasyon Mercedes'te. Bunu da Adaptive Regen. Tesla'da bu yok. Tesla'da düşük ve standart diye iki kademeli rejenerasyon var. Sistemi kullanıyorum ben. Tabii arkadaş onu çok kullanamadığını, henüz alışamadığını falan dile getirdi zaten. Ama dediğim gibi ben artık yıllardır alıştım buna. Gayet güzel kullanıyorum. Şuradaki düğmelerden de birazcık bahsedeyim. Neyimiz var? Cruise kontrolümüz var arkadaşlar. Otomatik hız kontrolü diyor. Bakalım biz önümüzdekine göre hız yapıp fren yapacak mı? Evet, adaptif yok. Diğer kameradan görmüşsünüzdür. Adaptif cruise kontrol yok. Araba öndekinin içinden geçecek kadar gaza bastı. Şimdi size burası Acıbadem yokuşudur. Şöyle güzel bir ara hızlanma yapayım. Tamamına bastım. Hem elektrik hem benzin ikisi birden çalışıyor şu anda. Yani çok çok iyi gidiyor. 326 beygiri gerçekten görüyorsunuz ve bu yokuşta bunu test edebilmek, gerçekten bu gidişi görebilmek gerçekten keyif verici. Artık 3. dünya ülkesi gibi bize en dandik motorların, işte elektrik desteği olmayan arabaların gönderilmediği günlerdeyiz. Eskiden böyleydi. En işte güçsüz motorlar, işte en az yakacak arabalar, kendi şeylerine göre fiyat olarak en ucuz arabalar bize gelirdi. Ama yurt dışında işte plug-in hibritler kaç yıldır var, hibritler kaç yıldır var ama bize daha anca anca yavaş yavaş gelmeye başladı ve insanlar bunların keyfini alacaklar. Şimdi bakın şuradan yine deneyimliyoruz. Diğer kameradan da gösteririz. Öndeki araba yavaşladığı zaman adaptif regen devreye giriyor ve pilleri şarj ediyor. Ben şu an herhangi bir şekilde frene falan basmıyorum. Şimdi ne söyleyebiliriz bu arabayla arkadaşlar? Bununla ilgili hemen bahsedeyim. Biz bir X1 videosu çekmiştim hatırlarsınız. Bu X1 videosunda bir araç almaya niyetli olduğumuzdan da bahsetmiştim. Yine bir ablamıza araba bakıyoruz. Ayşe Hanım bakalım dedi, bakıyoruz. Şimdi bu arabayı bakarken biz işte istediğimiz renk konfigürasyonuna bir türlü erişemedik. Bu arada da ne oldu? Geçen gün bana yeni bir teklif daha geldi. Gelen teklifte fiyatların arttığını gördüm. Dedim ki ya bu fiyatlar niye arttı? Mart ayında fiyatlara güncelleme yapıldı dendi. Yani 3-400'lü rakamlardaki araba 3-800'lere çıkmış. Şimdi tabii bu ciddi bir artış ama bunun karşılığı olarak bu kadar talep var mı? Çok emin değilim. Bu artışın insanları hepten bayilerden uzaklaştırması ihtimali olduğunu düşünüyorum. Evet, bu işte kur değişti falan ama yani bu kur sadece bizde maalesef yukarı gittiği zaman bir güncelleme oluyor. Aşağı gittiği zaman ben güncellemeye denk gelmiyorum pek. Arabalarımız ucuzladı dendiğini pek duymadım. Neyse, şimdi şu bakın şu tarz kasislerde duyulacak mı ses bakalım. Duydunuz inşallah. Yani baya böyle bir takırtılı geçiyoruz. Bakın yine yavaşlıyorum. 13 ile geçiyorum yani 13 ile dokunuyorum o şeye ama bir takırtılı bu tabi tahmin ediyorum ileride süspansiyonda, ön takımda boşluklara, lakırtılara falan sebebiyet verecektir diye düşünüyorum. Bana öyle geliyor çünkü lastik run on flat olduğu için sanki o şeyi sönümleyemiyor gibi. Lastiğin işte sert run on flat'teki O güçlü kısmına denk geliyor. Güçlü kısım direkt arkadaki işte taşıyıcılara, aktarma organı neyse onların hepsine bu darbeyi aktarıyor. Özetle ben bu arabayı beğendim arkadaşlar. Ama bana hitap ediyor mu? X-Line'ı hele hiç hitap etmiyor. <laughs> M modeli olsa biraz daha işte spor hissiyatı var. Dışında falan böyle bir görselliği var. O birazcık daha benim için bir şeyler ifade ediyor. Ama X-Line benim için tercih edeceğim bir araba değilmiş. Onu gördüm. Arabanın gidişi muhteşem. Dört çekeri çok iyi çalışıyor zaten X-Drive. Konforu çok çok iyi. Yani beklemediğiniz bir konfor var şu arabada. Direksiyonu, sürüşü, bilmem nesi. 360 derece kamera yok. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Bu da mesela artık alıştık yani. Her arabada, her markada bu var. Ama bunda maalesef 360 derece kamerayı da göremedim. Böyle belli başlı eksiklikler birleşince ben de bir şey yaptı yani açıkçası. Bu olmaz. Evet, yok beğendim bu arabayı ama bunu ben almam. Dediğim gibi biraz daha dolu bir M paketi olabilir veya X1 olabilir. Yani baktığınız zaman aslında oturma pozisyonu falan yüksek. Ama bir Jeep değil tabii ki. X1'den sanıyorum 6-7 santim daha alçak bu araba. Dolayısıyla da onu hissediyorsunuz. Normal sürüşteki işte çukurmuş vesaireymiş, yoldaki bozuklukmuş, bunları hiç hissetmiyorsunuz. Bu anlamda çok iyi. Bu araba pek yok yani, piyasada da pek yok. Çok güzel bir 230e arkada logosu var. Yani denk gelmedim. Mesela X1'de de 25e olarak geliyor. Bu X1'den daha güçlü bir araba. Daha hafif bir araba. Sürtünmesi daha düşük. Otoyolda X1'den daha az tüketeceğini de düşünüyorum. Elektriği bittiği zaman özellikle. Ama dediğim gibi bu çok keyifli bir şehir içi alternatifi olmuş. Fiyat bandında herhalde bunun daha geniş arabalar vardır. Tucson'lar vesaireler falan vardır ama onlarda da herhalde premium, hani marka dışındakilerden bahsediyorum. Onlarda da tahmin ediyorum ki şey yoktur. Dört çekerleri bu para değildir. Yani ya da buna yakın paralarda değildir. Evet, özetle belli başlı eksiklerini saydım. Bana göre eksiklerini, güzel yanlarını, çok beğendiğim yanlarını saydım. Arabanın gidişi muhteşem, zaten ona hiç diyecek bir şey yok. Hakikaten çok keyifli bir gidişi var. Bunun dışında Ömer'e hayırlı olsun demek düşüyor. Şehir içinde artık bunu da elektrikli olarak rahat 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 sürebileceği bir araba. Çünkü 80 km, 85 km bir menzil sunuyor sadece elektrikle. Şuradan da göstereyim. Sadece elektrikte sanıyorum çıkabileceği hız da burada gözüküyor. Yani 90, 120, herhalde 130, 140'lar falan öyle tahmin ediyorum. Bu da biliyorsunuz aracın elektrikli motorunun yapabileceği maksimum devir sayısıyla alakalı bir şey. O artık onun üzerine çıkamıyor. Zaten verimliliği de düşecektir. Yapmasına pek bir manası da yok daha yüksek hıza çıkmasının. Ama onu da bir bilgi olarak burada paylaşayım istedim. Araba dediğim gibi internete bağlı bir araba. Kendi haritasını burada kullanabilirsiniz. Burada kullandığınız zaman önünüzdeki ekrandan da size tarifler yapıyor. O da gayet kullanışlı bir hal almış oluyor. Apple CarPlay'den bağladığınız zaman da Apple haritaları da yine öndeki ekrana veriyor ama Google Maps'ten harita açarsanız eğer Google Maps haritası ortadaki sürücü ekranına yansımıyor maalesef. Şurada kırmızıda en önde olmam lazım. Evet, başardık galiba. Arkadaşlar spor modu aldım. Şu an şarjımız da var. Her şeyimiz de tam. Yol kuru. X-Drive'ımız devrede.
Yani canavar gibi gidiyor. Hiçbir şey aramıyorsunuz başka. O kadar iyi gidiyor ki. Yani biraz daha gitseymiş falan demiyorsunuz. Çok çok iyi. Zaten 5,5 saniye 0-100'ü. Yanlış hatırlamıyorsam. Hani bunlar aile arabası diyoruz ya. Bir aile arabası için muhteşem gidiyor. Muhteşem. 4 çekeri zaten çok iyi çalışıyor. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önceki videoda da bahsettiğim üzere arkadaşlar da teşekkürlerini ilettiler bana ama tekrar tekrar bir süre lütfen yeni abone istediklerini, abone kaydı yapmanızı istediklerini iletmemi istiyorlar. Vallahi lafımı yemiş gibi düşünmeyin, öyle algılamayın. Bu keyif veren bir iş benim için çünkü bir hobi. Sizler için de izlemek keyif veriyorsa lütfen elinizi korkak alıştırmayın. Abone butonuna basın ve abone olarak bizlere moral verin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Ne kadar hızlı şarj alıyor bunu da merak eden olabilir. 7.4 kW ile şarj alıyor ki bu da çok güzel bir değer. Biliyorsunuz işte normal prizden 2 ile 2.5'tan alır. Wallbox'tan 7.4 ile şarj olabiliyor. Bu da çok hızlı bir şekilde arabanın şarj olması demek oluyor.